Kasabasında sadece dünya sanatçılarının yaşayacağı bir köy kuruluyor. Mehmet Taşdiken öncülüğünde kurulacak olan Sonsuz Şükran Köyü'nde sanatçılar köylülerle birlikte kerpiç evlerde yaşayacak.
Türkiye'de sanatçıların köylülerle iç içe yaşayacağı bir köy kuruluyor. Köyün adı Sonsuz Şükran. Konya'nın Hüyük ilçesine bağlı Çavuş kasabasında kurulacak olan köyün temelini İstanbul'da bulunan Fransız Sokağı'nın Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Taşdiken atıyor.
Onlara bağlı bugün de yapılacak işler bunlar.
Türk ve dünya sanatçılarının, kültür adamlarının birlikte yaşayacakları köy, peyzajıyla, mimarisiyle bölgenin tarihsel dokusuna uygun olacak. Yani sanatçılar Orta Anadolu Selçuklu sivil mimarisine uygun olarak inşa edecekleri kerpiç evlerde yaşayacak.
Sonsuz Şükran Köyü bir gönüllülük projesi. Burada mimari olarak tamamen Selçuklu, Orta Anadolu ve buranın aşağı yukarı bin yıllık tarihi esas alınarak gerek yerleşim planıyla, gerek kullanılan malzemeleriyle, yapı malzemeleriyle, yapı işçileriyle tam bir Selçuklu köyü kuruyoruz yeniden. Mimar, yazar, akademisyen, yönetmen, ressam, heykeltıraş gibi profesyonel olarak kültür ve sanat alanıyla ilgili insanların yaşayacağı bir köy burası.
Cumhurbaşkanlığı Basın Danışmanı Ahmet Sever'in de gönüllü olarak katıldığı proje kapsamında on Temmuz'da temsili bir açılış yapılacak. Projeye destek veren yüz elli yedi sanat ve kültür adamı on ayrı sergi, on bir film gösterimi, üç panel, altı konser ve on bir atölye çalışması yapacak.
Ben bu projeyi gerçekten gönülden destekliyorum.
İstanbul Beyoğlu sokaklarında dostluk rüzgarı esti. on birinci Büyükçekmece Uluslararası